Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı işçilerinin geriye dönük ödemeler ve maaşları 14 Haziran'a yetişecek mi? Bunu ele alıyoruz. Gelin detaylara birlikte bakalım. Milli Eğitim Bakanlığı işçilerinin 2023 ve 2024 yıllarını kapsayan toplu iş sözleşmesi bildiğiniz gibi imzalandı arkadaşlar. Dün itibariyle ve Türkiye'de ilk kez bunu YouTube kanalımızda size detaylı bir şekilde 10 dakikalık videoyla videolaştırdık. Kanalda ekranda gördüğünüz bu video duruyor arkadaşlar. Kanalı biraz kurcalarsanız bulabilirsiniz. Arama kısmına Milli Eğitim Bakanlığı 2023-2024 toplu iş sözleşmesi yazarsanız direkt önünüze gelir arkadaşlar. Bu video cepte duruyor, bilginiz olsun. Web sitemizde de haberi duruyor. Şimdi gözler Milli Eğitim Bakanlığı 14 Haziran maaşlarını zamlı alabilecek mi? Geri dönük para ödemesi 14 Haziran'a yetişecek mi? Orada aldığımız bilgilere göre Milli Eğitim Bakanlığı KOPİ Sendikası zamlı maaşların 14 Haziran'a yetişmesi için yoğun kulis ve gayret gösterdi arkadaşlar. Geri dönük para ödemesi ise 14 Haziran'a yetişmesi zor gibi görünüyor. Geri dönük ödemelerin ay sonunu bulabileceği söyleniyor. Geri dönük para ödemelerinin ilden ile değişeceği il mütemetlerinin hızına ve bütçesine göre değişmektedir arkadaşlar. Yani atıyorum İstanbul ilinde atıyorum ayın 17'sinde yatabilir. Attım Ankara ilinde belki 25'inde yatacak. Aynı anda bu geri ödemeler yatmayacak ama muhtemetlerin dediğim gibi hızına ve il müdürlüklerinin bütçesine göre değişecek bu rakamlar arkadaşlar. Yatma günlerine göre ama 14 Haziran'a maaşların yetişmesine çalışılıyor. Bilginiz olsun. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Bütün Milli Eğitim Bakanlığı işçilerini kanala abone olmaya davet ediyorum. Bir de videonun altında bulunan Kamu İşçi Haber Instagram sayfasını tıklayın, takip edin arkadaşlar.